Abdurrahim Karakoç Hasan'a Mektup Şiiri 12. Köyden havadis sormuşsun, hayat bir kumar oldu ha. Duydun mu, biliyor musun? Kancıklar tam er oldu ha. Salma geziyor salaklar, kuyruğa değer kulaklar. Dünkü ot yiyen oğlaklar, bugün kan emer oldu ha. Azdı eşekler temelli, kaşa 30, yem 50. Sıpanın keyfinden belli, semer de semer oldu ha. Köhne gemi, yırtık yelken, yollara düştük çok erken. Boynuza bühtan ederken, kuyruklar şamar oldu ha. Sabırdır korkunun adı, bozuldu her şeyin tadı. Huzurda huzur kalmadı, dert tomar tomar oldu ha. Kimi soruyorsun kimden? Yürekler pas tuttu nemden. Ölçüyü yitirdik tümden, yüzükler kemer oldu ha. Ötesini sorma yeter. Belki beterden de beter. Aşk ekeriz, nefret biter. Haccaclar Ömer oldu ha. Ben az derim, sen çok anla. Bu mektup son mektup sanma. Biraz emek verdim ama tımar da tımar oldu ha. 13. Göz değdi köyümün güzellerine, Elif yadellere göçtü be Hasan. Sevgi size ömür, dört kulaç önce ecel çorbasını içti be Hasan. Asalet babasız çocuk doğurdu. Hazlı hürriyeti haydutlar vurdu. Viraneye döndü Türk hanın yurdu, köyün tadı tuzu kaçtı be Hasan. Adalet felç oldu, yürür değnekle, neşe ne halt etsin soğan ekmekle. Gönül delirdi de yol beklemekle, isyan bayrağını açtı be Hasan. Saadetin adı hülyadır şimdi, her gün birimizi aldatır şimdi. Umutlar rüyada, faldadır şimdi. Umut, unut eski günler geçti be Hasan. Fazileti gelin ettik gurbete, kim bilir belki de gurbetten öte. Yağlı servet garaz eder ülfete, ara yere nifak saçtı be Hasan. Zeynep bize küskün, iffet sürgünde, rezalet felaket yağar her günde. Yedi haslet verem olur bir günde, ülkü kötü yolu seçti be Hasan.
Burada ne düğün ne bayram kaldı, en güzel umutlar dalda ham kaldı. Korku, hasret, isyan, keder, gam kaldı. Binalar temelden uçtu be Hasan. İşte böyle. Malum ola halimiz, naçar böğrümüze düştü elimiz. Güven duyduğumuz her güzelimiz, bizlere bir kefen biçti be Hasan. 14. Ya işte böyledir kardeşim Hasan. Kazan ver yiyelim, sen bak diyorlar. Yiyince dursalar gam değil ama, üstelik adama ahmak diyorlar. Tecavüze uğradı din, ahlak, töre. De gel haber anlat sağıra köre. Utanmadan bir de göz göre göre, herifler boynuza kulak diyorlar. Yıkıp devirmektir tek çabaları, menfaatsiz olmaz merhabaları. Bir kızıl baykuşun kör hempaları, ayağa baş başa ayak diyorlar. Sen aka ak dersin, onlar kara der. Sen Allah dedikçe onlar para der. Bilemedik gitti, bu ne biçim yer? Namusun kirine kaymak diyorlar. Gayeleri gedik açmak her safta, gezer ellerinde kirli bir yafta. Aldatamazlarsa mürteci softa, aldananlara da salak diyorlar. Bunlar sosyal adaletin tellalı, bunlar sol açıktır, sola sevdalı. Bunlar su içerken ıslık çalmalı, öyle ya vatana otlak diyorlar. Söyletme be Hasan, dert kucak kucak, sardılar her yeri köşe ve bucak. Yetmez mi kemiğe dayandı bıçak, ayının postuna bayrak diyorlar. Derler ki siz susun, biz söyleyelim, hep biz yönetelim, hep biz yiyelim. Artık bu oyuna hayır diyelim, biz sustukça onlar korkak diyorlar.